Allah rızası için ha bu fakira bir sadaka, ha bu kanser hastasına bir sadaka. Allah al, Allah rızası için ha bu fakira bir sadaka. Allah rızası için.
Bu mu soygundur? Kaldır ellerini. üç yüz lira ver bana çabuk.
Ne üç yüz lirası la? Manyak mısın? Ben trenci adamım. Ben de üç yüz lira ne arar?
Asıl sizde para var. Çabuk dedim sana, üç yüz lira ver bana.
La yok. Kimse para vermiyor bak görüyorsun. Ah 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 ah. Hani beş kuruş görüyorsun, beş kuruş adaylar var işte görüyorsun yok.
He, haklısın. O zaman sana üç yüz lira bulmak lazım.
Tabii.
üç yüz lira bulmak lazım. Dur! Ha bu dilenciye çabuk para ver.
He.
Allah Allah. Önceden Allah rızası için sadaka istenirdi. Şimdi silah rızası için mi oldu?
Sus konuşma çabuk. Bozuk olmasın. Kağıt, kağıt para ver.
Olsun.
Çabuk.
Allah rızası için, Allah rızası için abi fakir abi sadaka. Olsun elmişlerinizin ruhu için. Ah.
Bu ne kardeşim ya?
Bu nedir ya?
Allah soygun yapaylar resmen ya.
Bu nedir?
Lan ülke ülke değil bak ne hale geldi ya.
Öyle bu.
Susun çabuk çabuk. Bozuk para vermeye kalkmayın vallahi. Öldürürüm. Kağıt olsun, onluk olsun. He.
Ne bekliyorsun, versene.
Burada üç yüz lira vardır herhalde. He. Al. Ha bu da senin. Bu bana yeter.
Ya ben anlayamadım şimdi torunum ya. Yani yani illa da illa da üç yüz bin lira niye? Nuh dedin peygamber demedin ya.
Amca, sen beni tanıdın mı?
Ula yabancı gelmedin bana ya.
Gelmem tabii. Ortaokuldan beri sana para veriyorum kanserlisin diye. Ne öldün ne de iyileştin. Verdiğim paralarla dualarınla beraber başbakan olurdum. Hadi oy da olamadım, bari bir iş bulurdum. Açlıktan nefesim kokay vallahi. O yüzden üç yüz lira aldım.
Ha ya tamam da ben kanser hastası değilim ki.
Nesin peki?
Ben yıl yirmi yıldır istihbaratta çalışan bir polisim. Seni kanun namına tutuklarım, silahlı soygundan yakaladım seni, suç, suç, suçüstü yaptım.
Nasıl?
Efendim, komşu komşunun e, külüne muhtaçtır derler, doğrudur. Ama bu fikrada komşu komşunun sineğine muhtaç oluyor. İzleyelim.
Para para para. Oturun.
Oynayın. Kahveci!
Evet abi.
Su getir bana. Ulan, ulan ben bu kahvede tam bir bardak su içemeyecek miyim? Ha? Niye bu kadar korkuyorsun benden lan? Ha? <laughs> Niye korkuyorsun lan? <laughs> Bu ne lan?
Ne ki abi?
Bu ne bu?
Abi özür dilerim.
Bu ne lan? Baksana buna!
Abi kusura bakma, vallahi özür dilerim.
Bu ne lan?
Ne ki abi?
Nedir lan bu?
Ne, ne o?
Sivrisinek.
He he.
Ben sana bu kahvede bir daha sinek görmeyeceğim demedim mi lan?
Ama abi bu bizim kahvenin sineği değil ki bu. Yandaki kahvenin sineği bu.
Ne?
Doktor bey, doktor bey yetişin kuzum ver ya doktor bey yetişin kuzum.
Ne oldu? Neyi var hastanın? Neyi var lan onun?
Doktor bey, balık tutmaya gittiydik.
Evet.
Gole düştü öldü doktor bey ya. Yetişin kuzum
Vay salak. Neyse efendim. Ne, ne, gole mi düştü?
Kuzum.
Evet. Tamam. Kaç yaşında bu oğlumuz? Ben sakinim. Siz de sakinseniz sorun yok efendim.
otuz üç yaşındaydı, otuz üç.
otuz üç yaşında. Ha, tamam efendim, otuz üç oldu, çok iyi olmuş. otuz dört olsaydı bitmişti, kurtarmazdık oğlumuzu. Hemşire hemen şey alınsın. Ama bir tane, ama önce şey lazım. Suni teneffüs. Evet.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Evet, evet.
Bir dakika, nasıl, nasıl suni teneffüs ya?
Suni teneffüs hemen bilmiyor musun? Şöyle ifade edeyim size. Suni teneffüs. Hastaya yaklaşıyoruz. Hatta biraz temas da mümkün. Ondan sonra kaval çalmak gibi bir şey efendim, tamam.
Doktor bey, doktor bey, gözünü seveyim parayı bunu hiç düşünme ya. Şu yapacağın sunisi olmasın, hakikisi olsun teneffüsün ya.
Ne diyorsun lan?
Efendim, hayatta birçok kez e, filmlerde, dizilerde, gerçek hayatta rehin alma olayı gördüm. Ama kendine bir çay ısmarlatmak için rehin alma olayını ilk defa gördüm. İzleyin.
Ulan günaydın kahvedekiler. Alemin kralı figüran Selo geldi ha.
Selamünaleyküm Reşit.
Ve aleyküm selam Selo.
Ulan kro bir çay ısmarla da içek ha.
Bu ara senin hayatın beleş olmuştur ha.
Lan tamam tamam ben ısmarlarım çayları ha.
Dur lan dur. Eh, ben ısmarlarım. Sonra bize bir çay ısmarlayacaksan, arkasından bir ay dedikodu yapacaksan.
Teessüf ederim Reşit. Valla beş dakikada beni beleşçi ve dedikoducu yaptın ha. Ulan dedikodu deyince aklıma geldi ya. Bu geçen gün benim figüranlık yaptığım filmdeki başrol oyuncusu bayan, e başrol oyuncusu erkekle aşk yaşıydı. Ulan onlar ayrıldılar mı?
Ya bize ne milletin derdinden Selo ya?
Ulan bu sanat camiası çok ilginçtir ha. Valla millet dakika başı evleniyor, dakika başı boşanıyor. Ya geçen gün televizyonda gördüm ha. Bir tane mega starımız valla öğlen bir buçukta evlendi, akşam sekize çeyrek kala boşandı. İlginçtir ha.
Ya sen ne kadar çok konuşuyorsun ya. İki dakika sus ya.
Tamam ulan tamam. Senin çayını da istemiyorum, sohbetini de istemiyorum ha.
De git bu.
Selamünaleyküm Hasan.
Aleykümselam.
Ulan bir çay ısmarla da içem ya.
Değer git işine.
Ulan bir çay içemeyecek miyim ben ya? Allah Allah. Ulan ne cimri adamlarsınız ya. Ulan kahveci.
Ne var lan kuru?
Ulan bana bak. Bütün kahveye benden çay var ha. Bu cimriler de cömertlik görsünler. Ya bir dahaki ay ver lan parasını ha.
Ula oğlum sen önce kendi çay borçlarını öde, ondan sonra el aleme çay ısmarla kuru. Çay may yok.
Ulan kabusta mı ya? Yoksa alacak karanlık kuşağına mı düşmüş ya? Ulan bir çay içemiyorum ya. Allah Allah ya. Ya kahveci, ya gözünü seven bana açık bir çay ver ya.
Vallahi sen bütün açık çaylar kapanmıştır sana.
Ulan o zaman kapalı çay ver.
Kapalı çaylar da kapanmıştır. Oralet de kapanmıştır, kahve de. Sana hiçbir şey yok.
Ulan o zaman bir avuç kuru çay ver, biraz da sıcak su. Ben de evden tüpü getiren burada demleyeyim.
Ulan bak sinirlendirme beni. Olmaz diyorum. Sana bir şey yok.
Ya Reşo, ulan bir çay ısmarla da içem ya.
E hani sen benim çayımı da sohbetimi de istemiydin?
Ulan oğlum sohbetini yine istemiyorum ama çayını içerim ha.
Yok lan sana çay may.
Ulan yeter o. Ulan beni delilendirmeyin ha. Ulan yeter. Ulan bana bak. Ben bir çay içemeyecek miyim ulan? Ha? Bir de millete dilen niye katil sen? Aha bu yüzden oluyor.
Ulan sen o, e, delendin mi? E, çek şu silahı lan, şeytan doldurur ha.
Ulan Reşo, sen bana çay ısmarlayacaksın tamam mı?
Ya canım istediğin çay olsun tamam.
Ulan Hacı, sen de bana kahve ısmarlayacaksın tamam
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.